Evet efendim, Bir Hayat Güzeldir programında yine sizlerle birlikteyiz. Bugün çok merak ettiğimiz konulardan birisini konuşacağız efendim. Böbreklerimizi konuşacağız. Acaba böbreklerimize dikkat etmezsek ne gibi hastalıklar bizlerle birlikte eşlik edebiliyor? Bu noktada hocamızdan öğreneceğiz. Bugün bizlerle birlikte üroloji uzmanı Profesör Doktor Osman Sedat Ünal hocamız bizlere eşlik ediyor efendim. Bugün yine e, acaba kütüphanemizde hangi kitap olmalı kısmını Beyza Yücel Hanım'dan öğreniyoruz. Ve ne, e, bugün hangi kitabı öğreneceğiz? Şadi Şirazi'den Gülistan adlı kitabı öğreneceğiz efendim. Acaba nasıl bir kitaptır? Bizim de kütüphanemizde olması gerekiyor mu? Ve diyerek kitabımızı tanıyacağız efendim. Tekrardan hoş geldiniz diyorum ve hocama hoş geldin diyerek başlamak istiyorum. Hoş geldiniz hocam.
Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederim.
Nasılsınız?
Ben iyiyim. Size de çok iyi gördüm.
Ee, özlemişsiniz değil mi hocam?
Yeni, evet yeni yüzünüz, yeni sahneniz de çok güzel olmuş.
Evet hocam.
Stüdyonuz gerçekten güzel olmuş. Kutluyorum.
Teşekkür ediyoruz hocam.
Bütün emeği geçenleri kutluyorum. Daha güzel, daha güzel.
İnşallah hayır, hayırlı bir şekilde devam edeceğiz Allah nasip ederse.
Evet, evet.
Bugün e, böbreği konuşacağız hocam, değil mi?
İnşallah. Böbreği konuşalım biraz. Böbrek hastalıklarını konuşalım.
Evet.
Nasıl bir organ, nasıl çalışır, neler yapmamız lazım?
Evet. Hı hı.
Ağrılarda da ne yapmamız lazım?
Evet.
Oradan da biraz bel ağrılarından girelim. Çünkü o kadar çok bel ağrısı gelmeye başladı ki onlarda ne yapacağız?
Evet.
Nasıl bir hareket tarzı uygulayalım? Bunları konuşalım.
Şimdi hocam özellikle e, ben şu noktaya bir vurgu yapmak istiyorum. Bel ağrılarınız varsa e, dedik özellikle çok önemli.
Evet.
Dikkatli olmamız gerekiyor.
Çok önemli. Evet.
Şimdi ilk önce böbrekten başlamak istiyoruz hocam.
Evet. Böbrekten <clears throat> başlayalım.
Böbreğimiz nasıldır? Vücudumuzda ne gibi işlevleri vardır?
Evet.
Onları öğrenelim sizden.
Öyle. Şimdi böbrekler deyince gerçekten muhteşem bir organdan,
Hı hı.
ee, böylesine mükemmel, böylesine güzel bir organdan bahsetmeden girmeyelim istedim.
Evet, ilk programımızda.
Neden?
Evet.
Çünkü muhafaza etmediğimiz zaman, yeterince korumadığımız zaman, yeterince bilgisi olmadığımız zaman sebep olduğu hastalıklar ölümcül hastalıklar.
Hı hı. Evet, Allah muhafaza.
Bunların içerisinde en önemlisi böbrek yetmezliğine giren bir hastanın yıllarca diyalizdeki çektikleri ızdıraplar.
Evet.
Halbuki bu tür duruma düşmeden önce bu böbreği, bu organı tanıyarak onu korumanın nasıl koruyacağımız, neler yapacağımızı bilmenin faydalı olacağına inanıyorum. O nedenle bugünkü konuyu biraz böbreğe kaydırmak istedim.
Evet hocam. Evet, gerçekten o kadar e, sıkıntılı ve zor bir süreçtir ki, e, çünkü ben de diyalizde çalışmıştım, az çok biliyorum.
Zor bir süreçti, evet. Diyalizde çalışmıştınız, <laughs> evet.
Ve o nedenle böbrek hastalığı, böbrek hastalıkları çok önemli bizim için dünyamızda.
Evet. Evet.
Ve bu durumda o zaman hocam e, böbrek ne yapıyor ki bizim için bu kadar önemli?
Evet. Böbrek ne yapıyor? Doğar doğmaz görevi hemen başlıyor.
Evet. Evet.
İlk idrarını yaptığı zaman
Hı hı.
E, önce yaşlılarımız çok seviniyorlar. Çünkü eskilerden gelen bir adettir. İdrarını önce yapması lazım.
Evet.
Yapması böbreklerin çalıştığını gösterir. İlk şeyimiz bununla başlıyor.
Evet.
Ondan sonraki olaylarda böbreklerimizle ilgili ciddi problemler yaşamadan götürmeyi öğrenmek zorundayız.
Evet.
Böbrek hastalıkları doğuştan gelenler vardır ama genelde sonradan oluşan hastalıklardır. Yani üzerine ilave olan enfeksiyonlar, üzerine geçirmiş olduğu, geçirmiş olduğu serüvenler böbreklerimizi çalışmaz hale getiriyor. Başlangıçta öyle bir şey yok. Başlangıçta doğduğumuz zaman her şey güzel seyrediyor. Bunların hepsi sonradan ilave oluyor. İşte bu sonradan ilave olmalarda neler karşı, nelerle karşılaşıyoruz onu konuşalım istedim.
Evet.
Şimdi böbreklerimizin çok hayati görevleri var. Bir, tansiyonu idare ediyor. Yani renal kontrol dediğimiz tansiyonun yükselmesi, eksilmesini kontrol ediyor. Bunu nasıl yapıyor? Kendi içinden geçen kanın basıncına göre yapıyor. Bu basıncı da en iyi ayarlayan kalbimiz. Kalbimizden bir atımda çıkan kanın dörtte biri önce böbreklerden geçiyor.
Evet.
Bütün vücuda yayılmadan önce böbreklerimizden geçiyor. O kanın debisi çok önemli. Eğer az debiyle geliyorsa hemen sinyal gönderiyor. Diyor ki su içeceksin, susuzsun, tansiyonunu idare edemiyorum ya da tuzu fazla kaçırdın, tansiyonun yükseliyor diyor. O kadar önemli bir saat koymuş oraya.
Evet.
<laughs> Sucularımız bilirler böyle çek valflerle, şunlarla, bunlarla bilirler akış hızını görebilmek için. İşte oradan başlıyor hayat. Ondan sonra orayı bozan ikinci hastalığımız da şeker hastalığı.
Evet.
Şeker hastalarına hemen şunu söylüyorum. Böbrek damarlarınızı lütfen bozmayın. Fazla yemek yemeyin, insülinizi kontrol edin. Şeker insidensi aileden geliyorsa şekeri az yiyeceksiniz.
Dikkatli olacağız.
Dikkatli olacaksınız. Böbreklerimizi bozmamak için.
Evet.
Böbreğe gelen kan önce filtrelerden, ultra filtre diyoruz oraya. Oralardan bir so- soyutlanıyor ve süzülüyor.
Evet.
Ondan sonra inanılmaz bir tünelin içerisinden geçerken emilmeye başlıyor. Niye göre emiliyor? Vücudun ihtiyacına göre. Vücut diyor ki şunu al diyor, proteinleri bırakma diyor, al onları diyor. Başka niye bakıyor? Sodyum diyor az kanda diyor. Sodyumu da ileri gö- göndermiyor dışarıya.
Evet.
Ondan sonra neleri gönderiyor? Ürik asitleri gönderiyor, fosfatları gönderiyor, üreyi gönderiyor. Bunlar metabolizma sonucu artan artıkları oradan inanılmaz bir mekanizmayla süzüyor.
Evet.
En son bakıyorsunuz e, tortu kalmış. Bu tortun içerisinde Üre ve ürik asit türevleri kalmış oluyor. İşte o filtre mekanizması bozulduğu zaman üre hastalığı ortaya çıkıyor.
Böbreğimiz iyi olmadığı zaman bizlerle birlikte eşlik eden hastalıklar da devam edebiliyor.
Hastalıklar nelerdir?
Neler bizlere eşlik edebiliyor hocam?
Devam edelim. Şimdi ben de bu resmi getirdim, biraz da renkli olsun dedim.
Evet, çok iyi yapmışsınız.
Renkli resim daha çok hafızalarda kalıyor. Şimdi ana damardan bir kol çıkıyor, böbreğe giriyor.
Hı hı.
Kalbin attığı her atıştan bir bölü dört kısmını böbreklerimiz alıyor.
Evet. Evet.
Neden alıyor? Çünkü süzgeç görevini orası görüyor.
Evet hocam.
Süzgeçler de şurada gördüğünüz gibi milyonlarca süzgecimiz var ki bu süzgeçlerin içerisinden idrarımız süzülüyor.
Evet. Hı hı.
Sulu kısmın içerisine atılacak maddeler burada oluşturuluyor. Burada büyük bir kimya laboratuvarı var.
Evet.
İnanılmaz bir kimya <laughs> laboratuvarı var. Her an değişen organizmanın durumuna göre ayar alıyor, kendisini ayarlıyor.
Evet.
Yani otomatik çalışan bir sistem. Ve buradan idrar oluşturduktan sonra şurası havuzcuk dediğimiz bölüm var.
Evet.
Havuzcuğumuzda toplanıyor. Bu havuzcuk neden önemli? Taş hastalarında önemli.
Hı, böbrek taşları mı?
Böbrek taşlarında çok önemli. Çünkü buralardan oluşan ve içerisinde taş yapan kristaller gelip buralara yapışıyor ve buralarda büyüyor. Büyüdükten sonra koca taşlar oluşuyor.
Hmm.
İşte o zaman ızdırap başlıyor.
Evet, çok ağrılı geçer çünkü.
O ağırlı bir dönem başlıyor.
Evet.
Bakın şuradan şuraya kadar, burası da mesane, mesaneye kadar yirmi beş, yirmi ile yirmi beş santimlik bir yoldan geçecek.
Evet.
Bir tünelden geçecek. Tünelde dar bölgeler var. Taşlar buradan çıktıktan sonra önce, önce şurada bir darlığımız var. Burayı açtıktan sonra ikinci darlığımız buraya geliyor. Üçüncü darlığımız da mesaneye girdiği noktada oluyor.
Evet.
Böbrek taşlarının şekli bu üç darlıktan <laughs> geçebilme özelliğine bağlı. Eğer sıfır virgül beş milim, yani yarım milimetreden büyükse bu taşların düşme şansı yok.
Evet.
Onun için de düşmeyen taşlar için de yapacağımız tedavi yöntemlerimiz var. Artık yöntemlerimiz o kadar gelişti ki eskiden hep ameliyatla alırdık. Şimdi artık ameliyat falan kalmadı.
Evet.
Bunları ya dışarıdan şok dalgalarıyla kırıyoruz ama burada olmak kaydıyla.
Evet. Farklı yerlerde de oluşabiliyor mu hocam taş bu durumda?
Şok dal aşağılarda kırmak biraz daha zor oluyor. Odaklamak çok zor oluyor. Çünkü hareketli bir organ, nefes aldıkça üç beş santim hareket ediyor. En iyi kırılış burada oluyor.
Evet.
Burada kırıldıktan sonra buradan kumlar tekrar mesaneye kadar dökülüyor. Kırılabilirse kurtuluyor. Kırılamadığı takdirde ne olacak?
Evet.
O zaman başka yöntemlerimiz var. O zaman idrar yollarından giriyoruz. Buraya kadar tel sarıyoruz. O tel dediğimiz olay holmium lazer. Holmium lazer teli ip ince bir tel fakat içerisinden lazer ışınları geçiyor.
Burada taşın yanına kadar gidiyoruz. Taşa dokuna dokuna, kıra kıra küçük küçük parçalara ayırıyoruz.
Evet.
İşte bu ameliyattan kurtuluşun tek ve en önemli yolu.
Zorlu bir ameliyat mı hocam?
E zorlu bir <laughs> ameliyat çünkü e, idrar yollarına gireceksiniz. Buradan yukarıya doğru çıkacaksınız. Zorlu bir ameliyat. Ama şimdi hastalar erteliyorlar. Ağrıyı erteliyor. Efendim böbreğimde taş var diyor. E taşı uzun süre orada tutamazsın. Çünkü enfeksiyonlara sebep oluyor. Çünkü buradaki süzme e, organlarını etki ediyor ve onları çalışamaz hale getiriyor. Bir bakıyorsunuz böbrek taşı durdukça bu böbreğin çürüdüğünü görüyorsunuz.
Evet.
Ve böbrek iki tane yaratılmış. Bir tanesini alırsanız kalanı zaten sizin ömrünüzü götürmeye yetiyor. Ama onu da garanti edemiyorsunuz. Orada da taş olur. Orada da başka hastalıklar çıkarsa ne olacak? O zaman böbreksiz kalmamak için böbreğin hastalıklarını evvel emirde tedavi ettirmek zorundasınız.
Herhangi bir sıkıntımız varsa o zaman hemen.
Varsa hemen lütfen. Yani ağrı yapmaz, bazen yapmayabilir.
Hemen gitmek lazım. Evet.
Bakıyorsunuz aylarca, yıllarca hiç ağrı yapmadan tanı bile koyamıyorsunuz. Kocaman taş gelmiş buraya oturmuş.
Evet.
Efendim tesadüfen bir film çekilmiş, taş oldu tespit edilmiş. O zamana kadar şurada kaybettiğimiz e, kanalların fonksiyonlarını geri getiremiyoruz. Tamamen geri dönüş.
Geriye dönüşü yok. Mesela o taş kırıldı diyelim hocam. Taşı kırdıktan sonra
Taş kırdıktan sonra, zaten taşı bakın şu havuzcukta kırıyoruz. Burada kıramıyoruz taşı. Burada taşı kırma şansımız yok.
evet.
Havuzcukta oluşuyor taş. Taş oluşumunda da en çok oluşum geceleri oluşuyor. Geceleri bir alışkanlığımız var. Hiçbirimiz gece yatarken su içmeyiz.
Su içmediğimizden mi kaynaklanıyor hocam?
İçmemizden <laughs> dolayı taşların oluşması hep gece saatlerinde olur.
Eyvah eyvah. Evet.
Bir bardak, iki bardak ılık su içmenin hiçbir metabolik zararı yoktur.
Evet.
Gece de sizi çok fazla idrarda kaldırmaz.
Ee, şöyle bir soru geliyor benim aklıma. O zaman böbreklerimiz bizim için çok önemli.
Çok önemli.
Ee, ama onu koruma kısmı da çok önemli.
Koruma kısmı da çok önemli.
Şimdi o zaman korumak için ne yapmamız lazım hocam?
Korumak için ne yapmamız lazım? Biliyorsunuz vücudumuz yüzde yetmişi su. Yani biz okyanus içinde yüzüyoruz esasında.
Evet.
Oranın su miktarını azaltmayacaksınız. Hani kaloriferlerimizin de belli bir su miktarı azalırsa, ısınma durursa, vücudumuzda da su miktarını azaltamazsınız. Günde bir, bir buçuk litre suyu içmek zorundasınız. Ama aktivitemize göre değişiyor.
Evet.
Çok aktif, hızlı çalışan, sizler gibi böyle koşturan insanlar o bir buçuk litre yetmeyebilir. Onun için ilave olması <laughs> lazım.
Daha fazla artırmak lazım.
Bu yirmi dört saatlik bölümlerle olacak.
Birdenbire bir buçuk litre suyu alıp hepsini birden içmenin bir anlamı yok. Aynı böyle bir bardağa koyarcasına yudum yudum aklınıza geldikçe gidip içeceksiniz.
Evet.
Bu bütün vücuda yayılmasını sağlıyor.
Peki hocam bu böbrek e, taşı olduğu zaman ya da böbreklerimizde sıkıntı olduğu zaman bel ağrılarına da yine neden olur mu? Ne gibi ağrılar eşlik eder bu?
Tabii bel ağrılarına neden olur.
Evet.
Zaten bel ağrılarını da biraz anlatacağım biraz sonra.
Evet.
Basit değil, mutlaka bir nedeni olur bel ağrılarının. Bunların içerisinde en önemlisi de taş hastalarının, taş ağrılarının bel ağrısıdır. Onu şöyle izah edelim.
Evet. Evet.
Bilmiyorum kamera gösteriyor mu?
Evet, görünüyor hocam.
Bakınız şu bel kemiğimiz, omuriliğimiz. Omuriliğimizin içerisinde sinirlerimiz geçer. Omurilik içerisinde geçen sinirlere omuriliğin içerisine giren çıkan sinir uçlarımız var. Bu sinir uçlarımızın bağlı olduğu ganglionlar var. Beyinle tabii çok yakın ilişkileri var. Fakat organlarımızla da yakın ilişkileri var. Ağrısı olduğu zaman şu kanalla beyin haberdar olur. Çok şiddetli devam ettiği zaman alarm verir.
Evet.
Bu ağrı böbreklerini riske ediyor, çabuk tedbir al der. İşte o zaman bizim acil servislerimiz hastalarımızla dolup taşar
Evet, aslında bir böbrek ağrısı diyebiliriz ama
diyebiliriz fakat ama bel ağrılarının hepsi böbrek ağrısı değil tabii.
başka nelerden kaynaklanır hocam?
Böbrek ağrıları, bel ağrıları bugün dünya nüfusunun yüzde yetmişince, bakın dünyada ne kadar insan yaşıyor? Bir yedi sekiz milyar insan yaşıyor.
Evet.
Yüzde, yüzde yetmişi hayatlarının bir döneminde bel ağrısıyla karşılaşıyorlar.
Evet.
Bel ağrılarını da ikiye ayırıyoruz. Bir, basit bel ağrıları. Diğeri de komplike, kronik bel ağrıları.
Evet.
Şimdi bu ağrıların oluş nedeni hep şurası. Bakar mısınız?
Evet.
Omurilik dediğimiz şu kanal. Şu kanalın etrafında sinir şeyleri var. Halkaları var.
Evet.
O halkalar bu sinirlerin geliş gidişi, duyuyu, hareketi onlar sağlıyorlar.
Evet.
Bunların üzerini de adele tabakası ve bağ dokusu kaplıyor.
Evet hocam.
Şimdi en çok ağrılarımızın, bel ağrılarımızın en çok sebebi basit türde şu sinirleri çevreleyen adele dokusu ve bağ dokusunun enflamasyonlarıdır, yaralanmalarıdır. Bunlardan olur.
Evet.
Bunlar çok çabuk başlar, çok gürültülü seyreder, çok sancılıdır. Böyle iki büklüm gelirler.
Evet.
Karşıdan benim <laughs> belim ağrıdı, tutuldum diye gelirler. Bu hastaların en büyük rahatsızlığı şu beldeki o adele tabakasının yaralanmasıdır.
Evet.
Bunlar en güzel bir haftalık test bir tedavi, tedavi yap verirsiniz.
Evet.
Test tedavisinde iyileşmeye başlarlarsa, iyileşirse kendiliğinden geçer. İyileşmezse biraz daha uzatırsınız. Tek tedavisi istirahattir. Beli ağrıyan herkese aynı şeyi söylüyorum.
Dinlenecek. Evet.
Lütfen aktivitelerinizi durdurun.
Ve yatın. Bel çok önemli. Bakın şu sinirler hayatımiyetimizi götüren, bir taraftan idrar yollarımıza, iç organlarımıza hükmeden sinirler.
Evet.
E, onları bakmak zorundayız. En az böbreklerimiz kadar kıymetli onlar da.
Evet.
Onun için ne yapacağız? Belimiz ağrıdığı zaman yapacağımız tek şey hemen bir doktora gideceksiniz. Doktor kardeşim sizi muayene eder.
Evet.
Tabii vakti boşsa <laughs> muayene eder.
Evet.
Bazılarımız da zaten ben bu hastalığı biliyorum der.
Evet.
İlaçlarını verir ve istirahat önerir.
Evet.
İstirahatle verdi istirahat. Bir ay sonra geçmedi. O zaman mekanik bel ağrıları diyoruz. Burada biliyorsunuz kıkırdak yastıklar var şurada.
Evet.
O yastıkların yırtılması veya oradaki süspansiyon görevini yapamamasından dolayı sinirlerin köklerine baskı yapıyor.
Evet.
Ona da mekanik bel ağrıları diyoruz. İşte o bel ağrıları hepimizi, daha doğrusu bu tür hasta olanları ameliyata kadar götürecek olan gerçek bel ağrılarıdır. Diğerleri basit bel ağrılarıdır. Tedavi olabilir. Tedavi etmeseniz de geçer.
Evet.
Ama şuradaki disk ağrılarının mutlak surette tedaviye ihtiyacı vardır.
Evet hocam, nedenlerine geçiş yapacağım ama e, bir kitap güzeldir kısmına geçiş yapmamız lazım hocam.
Yapacaksınız peki. Tamam. Tabii buyurun.
Şimdi Beyza Hanım bizlerle birlikte Sadi Şirazi'den Gülistan adlı kitabını kendisinden öğrenmiş olacağız efendim. Acaba nasıl bir kitaptır? Dinliyoruz hep birlikte.
Bugün hep birlikte Sadi Şirazi'nin yazmış olduğu Gülistan adlı eseri tanıyacağız. Öncelikle yazarımızdan bahsedelim isterseniz. Sadi Şirazi kimdir? Kendisi bin iki yüzlü yıllarda yaşamış İranlı bir yazar, aynı zamanda şair. Ee, ve İslam edebiyatının, İran edebiyatının en önemli yazarlarından bir tanesi. Günümüzde de zaten eserleri hala okunmakta, birçok dile çevrilmekte. Türk edebiyatında da Sadi'nin çok fazla e, eserlerinin çok büyük bir önemi vardır. En büyük eseri de bugünkü tanıyacağımız kitabı olan Gülistan adlı kitabı. Şimdi e, kitabımızdan bahsedecek olursak, kitap sekiz bölümden oluşuyor ve didaktik bir şekilde yazılmış. Yani öğüt verici, tavsiyeler verici bir dili var. E, kitapta çok fazla hikaye var ve hikayeler birbiriyle alakaları halinde sekiz bölümün altında toplanmış. E, bu bölümler mesela hükümdarların gelenekleri, dervişlerin ahlakı, gençlik ve aşka dair, yaşlılık ve zayıflığa dair gibi, sohbetin kuralları gibi e, tamamen toplum ahlakına dayalı ve e, nasıl erdemli bir insan olunur bize bunu öğretiyor. Kitapta e, belki yüzlerce hikaye var, üç yüze yakın hikayesi var. Çünkü hikayeler genelde bir sayfa ya da yarım sayfa kadar kısa ama e, yazarın dili o kadar iyi ki o kadar kısacık bir hikayede bile vermek istediği anlamı çok net bir şekilde veriyor. E, anlamının çok açık olduğunu söyleyebiliriz.
Ve aslında benim en çok dikkatimi çeken nokta, yüzyıllar önce yazılmış bir kitap, nasıl erdemli insan olunur, nasıl ahlaklı olunur, bunu söyleyen bir kitap. Ve biz günümüzde okuduğumuz zaman kuralların hala aynı olduğunu görüyoruz. Yani zaman değişse de, devir değişse de erdemli olmak, bunun kuralı değişmiyor. Hani aynı şekilde Sadi'nin de bahsettiği gibi günümüzde de bu kuralları uygulamamız için başucumuzda olması gereken bir kitap. Ee, kitabın bu yayınının çevirisi çok güzel. Ben o yüzden bunu tercih ettim. Ve aynı zamanda yayın evinin arka kapağında Sadi hakkında çok güzel, e, kısa bir şekilde bahsetmiş. Ona da bakalım. Sadi, hikmetli öğütler ve unutulmaz ibretler içeren hikaye geleneğimizin zirve isimlerinden bir tanesi. Sadi'nin Gülistan adlı bu eseri birbirinden çarpıcı hikayeler ve ilgi çekici karakterler içerir. Yazar okurunu bazen çöllerde, bazen şehirlerde gezdirir. Bazen bir öğrenci, bazen de bir tüccarla tanıştırır. Ama eser bütün gücünü çarpıcılıktan ve ilginçlikten değil, özellikle bu hikayelerin derinlerinde yatan anlamlardan alır. Gülistan bütün İslam toplumlarınca çok beğenilmiş, yüzyıllardır okunmuş ve okutulmuş, böylece bir başucu kitabı haline gelmiştir. Bugünden geçmişe bakılınca Gülistan tartışmasız olarak İslam edebiyat birikiminin en başlarında yer alan birkaç kitaptan biri olmuştur. Ben bu açıklamaya kesinlikle katılıyorum. Çünkü İslam edebiyatı dediğimiz zaman sadece İran'ı, Türkiye'yi değil bütün İslam coğrafyasını etkileyen eserlere, yazarlara bakıyoruz. Ve Sadi Şirazi bu coğrafyada en önemli yazarlardan bir tanesi. Hikayelere geldiğimiz zaman hikayeler e, aynı zamanda şiirler de barındırıyor içerisinde. Yani bir hikaye düz yazıyla başlıyor ama mesela sonunu şiirle bitiriyor yazar. Ve aynı zamanda bazı hikayeleri birbirleriyle bağlantılı hale getiriyor. Bu da kitabı okurken daha keyifli hale gelmesini sağlıyor. Aynı zamanda küçük hikayelerden oluştuğu için, yani genel uzun bir senaryo olmadığı için okuması çok daha rahat oluyor kitabın. Yani başladığınız zaman hemen bitirmek zorunda olmayacağınız bir kitap. Başucunuzda durup geceleri yatmadan önce birkaç hikaye okuyabileceğiniz ve çok önemli, çok değerli bilgiler öğrenebileceğiniz bir kitap. Eğer kütüphanenizde yoksa kesinlikle olması gerektiğini düşünüyorum. Bu değerli eserin başucunuzda ve belki de hani unuttukça tekrar tekrar okumanız gerektiğini düşünüyorum. Bugün Sadi Şirazi'den Gülistan adlı eseri tanıyoruz.
Teşekkür ediyoruz sizlere efendim. Bizler de kütüphanemizde olması gereken bir kitabı daha tanımış olduk diyelim efendim.
Çok hızlı geçti.
Böbreğimizin evet çok önemli olduğunu bir kez daha vurgulamış olduk. Su içmenin çok önemli olduğunu bir kez daha vurgulamış olduk ama şöyle bir toparlayacak olur, olursak izleyicilerimize özellikle şunun altını tekrar tekrar çizelim dediğiniz noktalar varsa.
Evet. Mutlaka. Evet. Çizelim. Doğru. Şimdi şöyle. Bir kere böbreklerin ödemini e, yadsımamız mümkün değil.
Evet.
Sonuçlarına baktığınız zaman.
Hastalıkların sonucu ölümcül olduğu için veya çok ızdırap çekici bir sürece girmemeleri için yapılacak tek şey böbreklerini üşütmeyecekler, susuz bırakmayacaklar.
Evet. Evet.
Doktor kontrolünü mutlaka ihmal etmeyecekler. Doktor kontrolü da dediğimiz basit idrar muayenesidir.
Evet.
Hiç doktora gidemiyorum, ben kendim bakacağım derseniz sabah kalktıklarında ilk yaptıkları idrarı şöyle bir koysunlar kaba. O sarımtırak bir renkte olmalı. Bakın şu sarım, sarımtırak saman renginde ise korkmasınlar. Ama o renkte değişiklikler varsa mutlaka koyuya doğru gittiği zaman ya suyu çok az içmiş oluyor e, yahut da böbrekte e, yaşamsal problemler var demektir.
Koyuya doğru gittiği zaman mı? Evet.
Mutlaka bir şekilde gitmesinde fayda var. İhmal etmesinler.
Evet.
Yani bir böbrek, kalp hastalığı önemli. O çok çok önemli.
Şimdi böbrek dediniz ki kalbe kadar tansiyonu etkiliyor dediniz.
Bir de böbrek hastalığı. Hepsini etkiliyor.
Hepsini etkiliyor.
Büyük bir kimya laboratuvarı. Düşünebiliyor musunuz? Kimya laboratuvarınız bozuksa diğer sistemleri haliyle etkiliyor.
Evet. Doğru.
Onun için ihmal etmesinler. Bir de taş sancıları varsa eğer o taşı mutlak surette çözmeleri lazım.
Evet.
Her halükarda. Böbrekte taş bırakmamaları lazım. Her halükarda.
Bu durumda kaldığı zaman böbrek elden gidebilir mi hocam?
Böbreğe tabii enfeksiyon dahil olmak üzere her türlü rahatsızlığı veriyor taşlar.
Evet.
Yani kaverlerin içerisinde oturuyor olsa bile kontrol etmekte fayda var.
Evet.
Bir üçüncüsü de bel ağrılarında, böbrekten kaynaklanan bel ağrılarında da böbreğe yönelmenin faydaları var.
Evet.
Ya da bel ağrının sebebi bulunamıyorsa ise iç organlardaki başka hastalıklara, özellikle hanımlarımızın beldeki ağrılarını dikkate almak zorundayız. Bel şimdi geçer, bir ilaç alayım. Efendim şu ilacı kullanırsam hemen geçiyor. Komşu yardımı, <laughs> oradan buradan bilgilerle değil, bel ağrısını mutlaka bir hekime gitsin.
Evet.
Hekime bir muayene olsun. Önce muayene.
Evet.
Çünkü pek çok hastalığın belirtisi oradan çıkıyor. Genital kanserlerin belirtisi oradan çıkıyor. Hiçbir şey yok. Her şey normal diyorsun. Sadece belim ağrıyordu. Bir film çekiyorsun, bakıyorsunuz. Hanımlarımız için söylüyorum. Genital kanserler ortaya çıkıyor. Her tarafa yayılmış oluyorlar. Veya prostat kanserleri çıkıyor. Hiçbir belirti vermiyor. Bel ağrısıyla geliyorlar karşımıza. Onun için bel ağrılarını önemsesinler diyorum.
Evet hocam, peki. O zaman teşekkür ediyoruz. Gayet güzel bir şekilde bilgilendirdiniz bizi.
Rica ederim. Sağ olun. Bilmiyorum aydınlatabildik mi?
Kesinlikle.
Peki.
Çünkü bizim izleyicilerimiz gayet güzel aydınlanmışlardır.
Bakın çok güzel soru soruyorlar ve çok da dikkatli, daha dikkatli izliyorlar.
Kesinlikle. Maalesef bir programın yine sonuna geldik. İnşallah yarın tekrar sizlerle birlikte olmak dileğiyle. Unutmayın efendim, her şeye ve herkese rağmen hayat güzeldir efendim.